Yarışmacı Fatma Nur hem kendini hem de arkadaşlarını yaktı. MasterChef'te bir kez daha aynı skandal. MasterChef yarışmacısı Fatma Nur'un hatası hem kendini hem de takımını zor durumda soktu. Daha önce de kopyadan yakalanan genç yarışmacı şeflerin tepkisi sonucu ne yapacağını şaşırdı. MasterChef Türkiye'de daha önce malzeme listesine ilişkin bilgileri göz gezdirirken yakalanan Fatma Nur, benzer bir olay sebebiyle Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'nu yine azar yedi. Şefler genç yarışmacının bu tutumuna sinirlenirken hem Fatma Nur hem de takımı zor durumda kaldı. Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya, MasterChef yarışmacısı Fatma Nur'u ikaz etti. Mehmet Şef yarışmacının yaptıklarını incelerken mavi takım yarışmacısı Atike de bir kağıtta olduğunu fark etti. Bana bakın hepiniz diye mavi takım yarışmacılarına seslenen Mehmet Şef, bu kimin yazısı diye sordu. Yarışmacılar tedirginlik yaşarken Fatma Nur'un adı verildi. Mehmet Şef'in o notun buraya nasıl geldiğini sorması üzerine Fatma Nur, ben götürdüm şefim diyerek duruma açıklık getirdi. Çağatay ise notu Tayfun'un kendisine verdiğini, kendisinin Tolga'ya, Tolga'nın da Atike'ye ulaştırdığını söyledi. O sırada Fatma Nur'un görüntüsü ekrana getirildi ve genç yarışmacının Tayfun ağabey peçeteyi gönderdin mi arkaya diye sorduğu görüldü.